Dizi Şef kanalından bütün destan severlere selamlar. Ne yazık ki Destan dizisiyle alakalı final kararı alındı ve duygusal bir final bölümüyle ekranlara veda edeceği söylendi. Bakalım final bölümünde neler olacak? Sezon finalinde gördüğünüz gibi ulu yargı yapıldığı sırada ne yazık ki İt Baraklar Göksaray'ın gizli geçitlerinden taht odasına kadar ilerlediler ve o sırada Ulu Ece yargılanıyordu, yani Vera yargılanıyordu. Gördüğünüz gibi burada Vera'nın Kaya'yı koruma hamlesini görüyoruz. Elini Kaya'nın göğsüne doğru götürüyor ve Kaya'yı korumak şeklinde, yani Kaya'yı koruyabilmek için bu şekilde bir hamlede bulunuyor. Peki ama neler olabilir? Öncelikle Selim Bayraktar'ın diziden ayrıldığı kesinleşti ve demek oluyor ki Selim Bayraktar o patlama sırasında ölecek. Ardından Han kim olacak? Tabii Kaya, Temur ve Batuga arasında bir hanlıkla alakalı, hani hanlığın kime geçeceğine dair mutlaka bir şeyler olacak ama Temur'un uzun zamandır hanlık gibi bir derdi olmadığını biliyoruz ama ne yazık ki Kaya bu şekilde değil. Kaya babasını, kardeşlerini öldürmeyi bile düşündü hanlık için. Yani Kaya'nın her şeyi yapabileceğini biliyoruz. Hatta belki de bazı yorumcularımız İt Baraklara bilgi veren ve İt Barakların bu şekilde taht odasına kadar girmelerini sağlayan kişinin Kaya olabileceğini söylüyorlar. Tabii Kaya bunu yaptırdıysa eğer ne yazık ki daha doğmamış bebeğinin canına bile kastetti. Bırakın babasını, kardeşlerini, kendi canını, ne yazık ki eşinin ve doğmamış bebeğinin canına da kastetti. Çünkü Günsel'i hamileydi ve bu hamilelik haberini henüz Kaya'ya söylememişti. Bu haberi sadece Akkız'la paylaşmıştı ve Günsel'in de diziden ayrıldığı kesinleşti. Kardeşlerim dizisine transfer oldu. Bu arada Çolpan'la da ilgili bir haber yayınlandı. Şimdi o haberi de sizinle paylaşmak istiyoruz. Destan'ın hangi oyuncusu Kuruluş Osman'a transfer oldu? Birsen Altuntaş'ın haberi. Destan dizisinin yapımcısı ani bir kararla final yapacaklarını duyurmuştu. Başrolünü Ebru Şahin ve Edip Tepeli'nin paylaştığı Destan dizisi 27. bölümde sezon finali yapmıştı. Bozdağ Film'in imza attığı dizi için yeni sezon öncesi final kararı alındığı ekibe duyuruldu. Yeni iş görüşmelerine başlayan dizi ekibi son kez 28. bölüm için bir araya geliyor. Bu arada dizinin bir oyuncusu Bozdağ Film'in diğer dönem dizisi olan Kuruluş Osman'a transfer oldu. Destan dizisinin Çolpan Hatun'u İpek Karapınar, Destan'ın final bölümü çekimlerinin hemen ardından Kuruluş Osman dizisinin oyuncusu olacak arkadaşlar. Bakalım hangi karakterde gelecek. Bu arada yorumlarınız da var. Birazdan yorumlarınıza da yer vereceğiz. İsterseniz sezon finaline tekrar bir dönelim. İşte bu sahnede Göksaray patlatıldı. Gördüğünüz gibi sadece taht odası değil, sezon finalinin son sahnesinde Göksaray'ı uzaktan gösterdiler ve Göksaray'ın birçok noktasında patlama oldu.
Muhtemelen hanlık Batuga'ya geçecek arkadaşlar. Yani final bölümünde Batuga'nın han olduğunu göreceğiz. Çünkü Alpaguhan sezon finalinde Batuga'yı Batı Yapkuluğuna atamıştı. Batı Yapkuluğuna gelen kişiler zaten sonrasında hanlık koltuğuna oturuyorlar. Yani Balamir Batı Yapkusuydu ve hanlığa oturmak istiyordu. Yani hanlığı almak istiyordu. Ama şimdiye kadar hakikaten Balamir'in Alpaguhan'ı öldürme gibi bir niyeti olmamıştı. Fakat Kaya ipin ucunu o kadar kaçırdı ki babası, kardeşleri, yani hatta eğer bu patlamayı kendisi yaptırdıysa ne yazık ki daha doğmamış bebeğinin bile canına kastetti diyebiliriz. Çünkü Günsel'i hamileydi ve Günsel'i de o patlama sırasında ölecek arkadaşlar. Akkız'ın Ulu Ece olacağını düşünmekteyiz. Kaya ise hanlık için yine avucunu yalayacak. Bu arada Kaya ile ilgili önceki videomuzda sakat kalabileceğinden bahsetmiştik. Bu patlama sırasında eğer sakat kalırsa hem Kaya için güzel bir hani nasıl derler, şimdiye kadar Alpaguhan'ın ve işte Batuga'nın, Temur'un ölmesini isteyen Kaya sakat kalırsa Göktengri ona güzel bir ceza vermiş olur. Sadece Kaya değil, Vera da Batuga'ya yıllardan beri yaşattıklarının cezasını Kaya ile, yani Özoğlu ile çekeceğini düşünmekteyiz. Bu arada Akkız ve Batuga'nın işte 5 bahar sonra ya da 10 bahar sonra denilerek dizinin final bölümünün son sahnesine doğru bir çocukları olabileceğini düşünmekteyiz. Bir erkek çocukları olacağını düşünüyoruz. Ve muhtemelen final bölümünün son sahnelerinde tıpkı Batuga'nın o Göksaray içerisinde resim çizdiği gibi ilk bölümlerde hatırlarsanız Batuga'nın oğlunun da Göksaray içerisinde koşup oynadığını görebiliriz. Peki ismi ne olacak? İsmiyle alakalı yorumlarda yorum yapın demiştik hatırlarsanız. İşte biz Oğuz Kağan şeklinde düşündük. Kaan değil de Kaan, hani biraz Türkçeleştirdik onu. Bir arkadaşımız da Ak Temur olsun demiş. İşte Akkız'ın Akı, Temur'un Temur'u. Bakalım ne olacak, ismi ne olacak? Hakikaten biz de sabırsızlıkla final bölümünü bekliyoruz. Duygusal bir final bölümü çekileceği söylendi. Muhtemelen final bölümünde Alpaguhan'ın ölümünden sorumlu olan Obar'ı Batuga öldürecek ve bu şekilde hanlığa oturacak. Hem babasının intikamını alacak hem de it barakları tarihten silecek. Tekrar o layık oldukları yere, yerin altına gönderecek bütün it barakları. Peki ama Ulu Ece'ye ne olacak? Ulu Ece'nin yaptığı kötülükler hakikaten artık arşı geçti yani. Her kötülüğünde de bir şekilde sıyrılmayı başardı. Fakat biz Ulu Ece'nin Ulukam Açuray'ın ona söylediği gibi yaptığın bütün kötülükler dönüp dolaşıp seni bulacak demişti ona. Ve Kaya'nın da eğer o patlama sırasında sakat kalacağını düşünürsek Ulu Ece'nin de bu şekilde bir cezalandırılma yöntemi, yani senaristlerin Ulu Ece'yi bu şekilde cezalandırabileceğini düşünüyoruz. Kesinlikle ölmeyecek. Batuga'nın Ulu Ece'ye, hani Ulu Ece'nin ölümü için bir hamle yapabileceğini şu an için düşünmüyoruz. Çünkü Aklına hep annesini getirecek. Yani annesine yapılan o zulmü kendisi yapmayacaktır diye düşünmekteyiz. Kuzubek'e gelirsek, Kuzubek'le alakalı birçok videomuzda Akkız'ın annesini saklıyor olabileceğinden bahsetmiştik. Hatırlarsanız Alaca Manço'nun elindeydi ve Manço Akkız'la evlenme şartıyla Alaca'yı verebileceğini söylemişti. Batuga o sırada çok sinirlenmişti. Sonrasında Alpaguhan'ın, daha doğrusu Ulu Ece'nin devreye girip Kuzubek'e Alaca'nın yerini öğrenip Kuzubek'e bir talimat verdiğini biliyoruz ve sahte Alaca şeklinde ablasını devreye soktuğunu, çeşit olarak kullanmaya çalıştığını biliyorduk. Acaba gerçek Alaca, yani Akkız'ın gerçek annesi Kuzubek'in yanında mı ya da Kuzubek onun yerini biliyor mu? Final bölümünde bunların da ortaya çıkabileceğini düşünmekteyiz. Yani Akkız'ın gerçek annesi eğer yaşıyorsa final bölümünde kesinlikle göreceğiz. Az evvel de belirttiğimiz gibi Çolpan da muhtemelen final bölümünde oynayacak ve Kuruluş Osman dizisine transfer oluyor. Hangi rolde, hangi karakterde olacak henüz bilemiyoruz ama Kuruluş Osman'la da alakalı önceki videolarımızda ne zaman başlayacağına dair bilgi vermiştik. Ekim ayının ortalarında başlanacağı söylendi. Destan dizisinin final bölümü de muhtemelen ya Eylül'ün sonuna doğru ya da Ekim'in başlarında yayınlanır. Ama biz hani çok fazla ara vereceklerini düşünmüyoruz. Çünkü final olacağı için ve yeni bir dizi başlıyor biliyorsunuz Salı günü ATV'de. Ben Bu Cihana Sığmazam şeklinde Oktay Kaynarca'nın dizisi. Hatta zaten Destan'ın da o dizi yüzünden kurban edildiği şeklinde yorumlar var. Hani gelen gideni aratır derler arkadaşlar. Eğer işte Oktay Kaynarca'nın dizisi tutmazsa Destan'ın ahı tuttu diyeceğiz o zaman da. Hakikaten Destan dizisine çok büyük yazık ettiler. Keşke böyle olmasaydı, keşke final olmasaydı. Hala bazı yorumcularımızın final olmayabileceğini ve izleyicinin nabzını ölçmeye çalışacaklarını söylediklerini duyuyoruz. Yorumlarda belirtiyorlar ama ne yazık ki dizi final kararı alındı. Bu yapımcının kararı arkadaşlar. Muhtemelen yapımcı hem ekonomik olarak hem de Ebru Şahin'in evliliği mevzusu vesaire, hatta önceki sezonun bayram arasında Edip Tepeli'nin de diziden ayrılacağı söylenmişti. Yani bütün bunlar üst üste gelince ne yazık ki final kaçınılmaz oldu arkadaşlar. Yorumlarınıza yer vermek istiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde o sezon finalinin son sahnelerini geçelim. Haberimizi de geçelim ve yorumlara bakalım. Nazlı Duman arkadaşımız çok güzel diziydi, bitmeseydi keşke yazmış. İbrahim Tunç, Destan final oluyormuş, Tilbe ve Tutkun kuzen olabilirler demiş. Bununla alakalı yeni videoda bahsederiz. Ali Mehmet arkadaşımız şamanizmin yükselmesinden korktular ve bu yüzden final düğmesine bastılar demiş, olabilir. Hatice Özcan, dizi çekimleri başladı mı? Temur ölmedi galiba. Ebru Şahin bir paylaşım yaptı. Temur da vardı o sahnede demiş. Eylül'ün kaçında bitecek belli mi demiş. Ramazan Uygun, çok harika bir diziydi. Madem böyle yapacaktınız hiç başlamasaydınız iyiydi. Bozda yapımı bu durumdan dolayı kınıyorum ve yerine konulacak olan diziyi de izlemeyeceğim demiş. Tepkisini dile getirmiş.
Zeynep Kaleli arkadaşımız en az 3 ya da 4 sezon bekliyordum. Bitecek, yazık oldu güzelim diziye demiş. Destanı niye final yapıyorsunuz? Madem bitirecektiniz niye yayınladınız? Bozdağ hep böyle yapıyor demiş. Fatma Alp arkadaşımız dizi salı gününde çekilecek, başka bir gün yayınlanacak diyorlar, doğru mu? Finalden sonra tekrar Destan dizisinin yayınlanma olasılığı mümkün olabilir mi? Şimdi biz acaba dijital platformlarda yayınlanır mı diye düşündük ama herhalde öyle bir proje yok. Emriye Tibet yazık oldu güzelim diziye. Ben en az 3 sezon bekliyordum. Madem final oluyor hiç yapmasaydınız. Bozdağ hep böyle yapıyor demiş. Çolpan ve Yaman Kuruluş Osman'a geçtiyse demek ki onlar da öldü. Vay be, yazık olur Yaman ve Çolpan karakterine. Temur ölmesin, zaten Batuga'nın han olmasını ister. Kaya ölsün, Ulu Ece görsün fakat eli ayağı tutmasın. Ulu Ece de yaptıklarının cezasını çeksin demiş. Yorumlar buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin de fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Final bölümüyle alakalı olası senaryolarınız, olası hani düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yeni videolarımızda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.